İsmim Sait Alper. Alperteks Mensucat Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yönetim kurulu üyesiyim. İşletmemizin temelleri bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına kadar uzanıyor. iki bin bir yılında ilk organize sanayi bölgesine ilk arsamızı aldık. İçerisine yüz tane dokuma makinesi kurduk. iki bin üç yılında iplik fabrikamızı kurduk. İkinci iplik fabrikamızı iki bin sekiz yılında kurduk. iki bin on iki yılında dokuma yatırımına başladık. iki bin on dört yılında dokuma yatırımını tamamladık. Aynı zamanda iki bin on üç yılında enerji yatırımını kurduk. iki bin on üç yılında Opel bayiliğini faaliyete geçirdik Uşak ilinde. İplik kapasitemiz günlük elli ton. İki tane iplik fabrikamız var bünyemizde. Dokuma fabrikamızda ise yüz on adet hava jetli dokuma makinelerimiz var. Aylık bir buçuk milyon metre üretim kapasitesine sahibiz. Tesislerimizin kapalı alan hacmi kırk bin metrekare. Doğrudan çalışanımız on bin kişiye yaklaşmaktadır. Dokuma tesisimizin ana enerji kaynağı basınçlı hava istasyonumuzdur. Şu an ise dakikada yüz altmış yüz yetmiş metreküp arasında hava tüketimimiz mevcuttur. Bu nedenle basınçlı hava bizim için hayati önem taşımaktadır. Alperteks olarak iki bin on beş yılında büyüme hedeflerimiz ve büyüme kararlarımızın neticesinde Topkapı Endüstri ve Kaeser'le yollarımıza yeni yatırımlarımızla devam edeceğiz. Topkapı Endüstri ve bölge bayilerine vermiş oldukları güvenilir hizmetten dolayı teşekkürlerimi sunmak istiyorum.